Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün biraz rahatsızım. Sesim eğer size çatallı gelirse özür dilerim. Çünkü malum hastalığın testini yaptırdık ve sonucu pozitif çıktı. Öncelikle şimdiden dua eden herkese çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar benim sizden videoya geçmeden önce bir tane ricam var. Benim yüz elli altı tane videom vardı ve maalesef bu videolar silindi. Kanalım ceza aldı ve bu cezadan dolayı da bir tık az izleniyoruz. Ve o videolarım gittiği için de birazcık moral bozukluğu var. O yüzden hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve eğer ben videolar attığımda da anında bildirim almak istiyorsanız da bildirim sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü konumuz Instagram'da nasıl binlerce takipçiye çok hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Tabii ki bunu anlatırken sizlerden arkadaşlar şunu çok önemli unutmamanızı rica edeceğim. Instagram, YouTube, Twitter, Facebook, hatta TikTok'ta bir an önce hızlı takipçi kasmak istiyorum demeniz için yapmanız gereken ilk kural devamlılık arkadaşlar. Eğer devamlılık sağlayamıyorsanız kesinlikle benim ve diğer arkadaşların YouTube'da anlattığı yöntemleri uygulamanız çok fazla bir işinize yaramayacak. Sosyal medya size bir işveren gibi düşünün. Hani işveren sizi ne yapıyor? Çok çalıştıkça ödüllendiriyor ve insanların karşısına çıkartıyor. O yüzden kaliteli içerik ve önemli olan şey aslında devamlılık. Bunları yaptıktan sonra ekstra bazı taktiklerle diğer arkadaşların arasından sıyrılıp takipçinizi arttırmanız tabii ki mü- mümkün ama videoda asıl anlatacağım şeylere gelmeden önce bunu söyleyeyim. Çünkü eğer yani bu anlattığım şeyler hep birbirine bağlı. Bu ilk kuralımız. Eğer devamlılığınız ve kaliteli içeriğiniz yoksa takipçinizin bir anda çok fazla yükselmesini beklemeyin arkadaşlar. Bunu önemli sizlere burada duyuruyorum. Şimdi ilk kuralımızı anlattığıma göre ikinciye geçebiliriz. Arkadaşlar Instagram'da bir an önce takipçi kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken ilk şeylerden bir tanesi de şu. Attığınız fotoğraflarla alakalı fotoğrafın altına hani fotoğraf paylaşırken bir mesaj yazıyorsunuz ya, oraya yazdığınız mesajın sonuna muhakkak fotoğrafla alakalı hashtagler koymayı unutmayın. Çünkü o hashtagleri takip eden insanların karşısına sizin fotoğraflarınız çıkacak ve eğer onlar sizin fotoğraflarınızı beğenirse doğal olarak takipçi gelecek ve onlar beğendikçe de başka insanların önüne çıkmaya devam edeceksiniz. Bu yüzden eğer takipçiniz azsa ve keşfedilmek istiyorsanız muhakkak ve muhakkak arkadaşlar attığınız hashtagleri, mantıklı hashtagleri, yani fotoğrafla alakalı işte araba paylaşıyorken tutup da çiçek diye hashtag atmayın. Bunlara dikkat ederek paylaştığınız zaman gayet hızlı bir şekilde yükselebilirsiniz. İkinci kuralımız da şu. Instagram TikTok'la aslında bir yarış içerisinde şu anda ve o yüzden Reels'ları çok fazla öne çıkartıyor. Yani düzenli Reels üretin ve kaliteli Reels'lar üretin. Mesela Reels'larda popüler gördüğünüz şeyleri taklit edebilirsiniz. Sonuçta sosyal medya evet bir içerik üretme havuzu ve bu beğendiğiniz içerikleri taklit etmeniz bir suç değil. Yani bir sakıncası da yok. Taklit edebilirsiniz ama kaliteli yapın. Dalga geçmeyin. Yani devşirin. Aynısını birebir yapın demiyorum. Taklidini güzel yapın ve böylece popüler akımlar arasında da siz de bir an önce yükselmiş olsunuz. Şimdi bunu deyince tabii ki şey olabilir, yani içerik üretmek, özgünlük tabii ki önemli ama en başta bir tren düşünün arkadaşlar. Bu trene mecburen siz de binmek zorundasınız ve o trendekilerle belli bir süre yolculuk etmek zorundasınız. Bu trenimizde popüler akımlar oluyor. Belli bir süre sonra kendi treninizi alırsınız ve Bu sefer diğer insanlar sizin treninize biner. Yani bir süre maalesef popüler akımları taklit edip, yani popüler akımlara siz de katılıp taklit edip demeyi çok sevmiyorum aslında ama siz de katılın diyeyim. Popüler akımları çekerek yolunuza devam etmeniz gerekiyor ve böylelikle Reels'larında çok fazla izlenmelere ulaşabileceğinizi unutmayın. iki yüz bin, bir milyon izlenmelere çıkabilirsiniz. Kaliteli içerikler üretiyorsanız, tekrar söylüyorum. Bunun harici ne yapmanız gerekiyor? Şimdi Instagram'da bazı etkinlikler var takipçi kazanmak adına. Bu etkinliklere katılmanızı çok fazla önermiyorum. Çünkü Instagram bunun farkına varıyor ve bir süre sonra takipçilerinizi siliyor ki zaten o katılan hesaplar bot hesaplar olarak algılanıyor ve bunu kesinlikle yapmanızı Instagram istemiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Takipçi etkinliklerinden bence olabildiğince uzak durun ve zaten tanımadığınız bir ton adamı takip etmek gereksiz yani. Sizi alakadar eden sayfaları takip edin ve alakadar eden sayfaları takip ettikten sonra da çoğu postun altına yorum atıp kaliteli yorum atarak kendinizi orada bir fırlama gibi gösterip gerçekten ön plana çıkmaya çalışabilirsiniz. Yorumlardan da takipçi geliyor arkadaşlar Instagram'dan. Bunu belirteyim. Aktif olmanız gerekiyor. Storylerinizde birilerini etiketleyip karşılıklı etkileşim izleyebilirsiniz. Yani hala S F S olayı vardı eskiden beri Instagram'da, işte takibe takibin yanında beni paylaşırsan ben de seni paylaşırım. O tarz etkinliklere katılabilirsiniz mesela. Takip yerine hani böyle işte e, bir de şunu yapabilirsiniz tabii ki, bu Instagram'da son zamanlarda aşırı popüler oldu. Belli bir bütçeniz varsa çekilişlere katılabilirsiniz. Yani çekilişlere sponsor olabilirsiniz. Böylelikle sizi de takip etmek zorunda kalacaklar ve bu çekilişe katılan arkadaşlar da sizi takip ettiği için takipçiniz çoğalacak. Tabii ki çekiliş bittikten sonra çoğu geri çıkıyor. Ama geri çıkmayan da insanları da şöyle ikna edebilirsiniz. Kaliteli içeriğiniz var ve yeni gelen insanlar sizi yeni keşfetmeye başlıyorsa sizi takip etmeye devam edecektir. Bu sayede de takipçiniz artacaktır arkadaşlar. Bunlar önemli noktalar. Instagram için zaten reklam da verebilirsiniz. Bakın bu da önemli. Sponsorlu bir içerik çıkarabilirsiniz. Yani Instagram'da o gördüğünüz sponsorlu reklamlardan siz de kaliteli bir içeriğiniz ya da beğendiğiniz bir fotoğrafınızı ya da herhangi bir sunabileceğiniz ve insanların beğeneceğini düşündüğünüz şeyleri Instagram'a belli bir ücret ödeyerek insanların karşısına çıkartıp takipçi toplayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size anlattığım şeyleri baştan itibaren bir toparlayalım ve videoyu kapatalım. En sonuncudan başlamak istiyorum. Beğendiğiniz ve insanların beğeneceğini düşündüğünüz şeyleri Instagram'da sponsorlu reklam, yani Facebook reklamlarıyla ön plana çıkartıp beğeni ve takipçi toplayabilirsiniz. Beğendiğiniz ve ilginizi çeken ve aynı zamanda sizin de aynı içerikleri paylaştığınız sayfaları takip edip postların altına beni takip edin diye değil kaliteli ve ilgi çekici yorumlar atmayı unutmayın. Karşılıklı birbirinizi paylaşabileceğiniz storylerinizde sizi keşfetmenizi sağlayabilecek arkadaşlar bulup S F S etkinliği yapabilirsiniz. Çekilişlere bütçeniz varsa katılıp sponsor olup oradan takipçi kazanabilirsiniz arkadaşlar. Paylaştığınız gönderilerin altına hashtagler atarak gayet güzel bir şekilde hashtagleri takip eden insanların beğenilerini ve takiplerini kazanabilirsiniz. Ve Reels'ları, kaliteli Reels'ları, kaliteli Reels akımlarını takip ederek siz de kaliteli bir şekilde aynı akımdan Reels üreterek insanların karşısına keşfette düşebilir ve takipçi kazanabilirsiniz. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Bunları yaptığınız zaman Instagram'da takipçiniz artacaktır. Evet, belli bir bütçe ayırmanız gerekiyor ama şunu unutmayın, belli bir takipçi çıktıktan sonra size de reklamlar gelecek ve bu ayırdığınız bütçeyi bir şekilde geri elde edeceksiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sorunuz varsa aşağıda yorumlarda yazmayı unutmayın ve kendinize çok çok cici bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Hasta hasta konuşuyor, nefesim tükendi. Görüşürüz, bay bay.